Sandık açacağım. Keşke bilseydim parçacık alırdım ya. Parçacıkları harcamazdım abi. Aa bir dakika al dedi. De bak. Bilet diyor. Belki çıkma şansı artıyor mu bilmiyorum ama bilenler bilir abi. Elimdeki bütün her şeyimi harcayacağım şimdi. İlk en az olandan başlayalım. Lan. Bir dakika. Ya dur almayalım o zaten üç parçacık lazım. Aha buradaymış. Altını açalım madem. Böyle bir kostümümüz varmış. Bastım direkt. Tam böyle yaparken şans artıyormuş da abi artmıyor. Bir daha attık. Ha, bu çok erken oldu. Lan boş geliyor. Bir tane daha attım. Hadi. Oğlum şaka mısın? Ama parçacık artıyor, bakalım alabilecek miyim? Gümüş sandıkta sıra. Hadi ne şansım varsa bir şey çıkartırım. Bu kostüm güzelmiş. Umarım çıkar kostüm. Var buz diyarı çıksın ya. <laughs> Hadi. Lan oğlum oyun beni mi kazıklıyor? <laughs> Arkadaşlar oyun çok kötü geliyor. Bu ne? Düzgün bir şey ver. Tamam hadi bu da iyi bir şey. Kostüm çıktı en azından. Hadi hadi iyi. Abi araba araba çıktı sandım. Dilimi yuttum. Hadi lan ya. Aga be. Neyse. Aha sezon atladık. Sezon kasamıyoruz ki abi. Yeni hareketimiz nasılmış? <laughs> Çok komik. Son sandıklar. Bir dakika. Ya da almayacağım abi. Açıyorum direkt. Aha, o da iki kere falan bir de bundan harcayacağım. Kostüm güzel değil de. Ya buz diyarı yok değil mi bunda buz diyarı? Bilmiyorum ki arkadaşlar, ben hiç bakmıyorum. Neyse. Açtım açacağım. O R P'leri sezon açmak için beklettim de sanırım boşu boşuna beklettim. Ya bana birik boşuna biriktirdim ya sanırım. Ben zaten sezon full etemeyeceğim için harcayacağım direkt. <clears throat> Bir dakika ya. Ama ben de bir şey çıktı sandım.
Ama sesim az geliyor değil mi? Aha bir şey çıkmadı. Bir dakika. Bilet almayı deneyeceğim de belki abi şansıma bakarsak belki çıkma ihtimali var. Şu neymiş? Şunu kullansak ilk bir. Haydi bismillah diyoruz. Fişeğimizi patlattık. Hadi abi. Aa, bir şey çıkmadı. Parçacık çıktı. Bu da iyi yine. Abi zaten şu R P'yi de harcayacağım için adını unuttum. A G. Aynen A G. A G'yi de harcayacağım. Full bitireceğim ya. O kadar biriktirdim. Zaten sezonu da full yemiyorum. Harcayayım daha iyi en azından. Bu arada son sandık bu. Hadi bir onlu patlatacağım arkadaşlar. Buradan şans çıkmıyor. Ondan sonra da şey yapacağım. Ne yapacağım ben? Ha, şu A G ile alınan şey. Haydi bismillah dedim. Gitti onlu. Allah'ım ne olursun güzel bir şey ver ya. Hadi. Abi oyun dalga geçiyorsun. Lan bir güzel bir şey ver artık. Hadi abi. Oğlum kask niye çıkmıyor? Hadi lan son bir hak ya. Ondan sonra tekrar açacağız. Şansmış hileyi. Güvenmiyorum kendime. Süreli çıkıyor ki. Aha çanta çıktı sana. Abi hadi. Lan bu ne? Oğlum hadi lan bir süreli verme bari lan. Param yok param. Para olsa hocaya yatırız anasını satayım hadi. Küfür ettim videoda ilk küfürüm. Aha. Dur abi bunu altta. Son bir kere daha patlatıyorum. Abi A G'lerim gidiyor ya. Gözünü seveyim. Bir şans ver oyun bana ya. Lan dandik bir şey ver gene o da şükür. Süreli verme bana. Süreli verme. <clears throat> Çıkmadı. Ne diyor? U C K bende. Son iki açma hakkım var. Allah rahmet eylesin. Gidiyor A G'ne. Açtım bir kere daha.
Bitti değil mi? Bir dakika. O kutuları açmadan önce şunlara bakacağım. Bunlardan da yokmuş. Dur lan. Dur dur. Arkadaşlar. Bir dakika ben geliyorum. <clears throat> Tamam arkadaşlar açıyoruz. Allah'ım. Aa, süresiz mi çıkıyor bundan? Bir dakika bana ne çıktı? Aa, paraşüt çıktı. Ama hoşuma gitmedi ki paraşüt. Bana paraşüt lazım değildi. Bir dakika arkadaşlar. Tüh lan. üç yüz tane daha biriktirsem bir sandık daha açabiliyorum. Ya büyük ihtimal alttakilerden verecekti. Şu kaskı verse yine işime yarar. Çünkü kaskım yok arkadaşlar. Kılıç da verebilir. Fark etmez. Şimdi benim istediğim şunu açalım artık. Bilet satın almaya geldi abi. Biriktirdiğim o kadar şey yabana gitti sayılır. Bir paraşüt içindeydi bu da. Şimdi abi buraya mı basıyorduk? A G ver. Al diyoruz. Bir bilet. Bismillah. Ee, sen ciddi misin? Lan! Oğlum kazık yedim ben. Buradan kostüm de alabiliyormuşum da. Ben kostümü ne yapacağım ki ya? Hareketler de varmış ya. Ve ağlıyorum arkadan. Yemin ederim sezon çok güzel şeyler vermediyse yani şerefsizim. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like ve unutmayı unutmayın. Hoşçakalın.